Anne, hayırlı kandiller, bir el öpeyim.
Hayırlı kandiller. Şunları da koyayım.
Öpeyim. Kandiliniz mübarek olsun.
Mübarek senin de. Şunu kapa Aydın kaldı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Keşke böyle çekme beni ya. Ha?
Çekme tabii. Çek kapıda yerin.
Dua ediyor musun bugün bütün gün?
Edeceğim nere vakit mi var? Bak işte yemeği koyayım dedim.
Tamam.
Olan o baratlar kaldı benim.
Bu bahçemizden bakla.
Şey bak Aydın'ım şuradan şu kavanozları indirsene. Bunu aç.
Ha. Hangi bu bal kavanozlarını mı? Hangi kavanozları bu?
Onları değil yukarı.
Şu yukarıdakilere.
Ha boşları.
Ha.
Ha.
Nereye koyayım?
Allah.
Yer mi var şurada?
Şuraya in.
Var anne. Boyum yetişse onları da.
Senin de mi yet?
Yetişmiyor bu kadar uzun ve dal gibi incecik olmama rağmen.
Rağmen ya.
Halamı aradım. Eniştemi, amcamı aradım.
Başka?
Ne denir mi öyle?
Tamam. O balın bir tanesini koy, öne koy ama. Yani yukarı öne. Ha.
Öbürü nerede?
Ta arkaya. Öbürünü ben yiyorum bak orada.
Burada ha.
Onu yiyorum.
Şöyle mi koyayım?
Ha.
Tamam.
Tamam. Başka koyacak yok oraya.
Tamam.
Bir de şunu koy. Şunu, şunu.
Büyük mü?
Büyük.
Şuraya.